Herkese Almanya sabahından günaydın arkadaşlar. Ee, bugün sizlere çok güzel haberlerim var. Almanya'da ne gibi değişiklikler sizi bekliyor? Göç konusunda veya e, Almanya'da denklik, Almanya'da çalışma konusunda birçok yenilik sizi bekliyor. Ee, bir yasa vardı biliyorsunuz. Bu yasa Almanya'ya resmen işçi çekmek için, yani buraya gelip insanların daha rahat çalışabilmesi için bir yasa çıkardılar. Sırf bu Türkiye'den değil, eee, tüm dünyanın hani diğer ülkelerinden de olacak bir eee, göç yasası. Bununla itibaren neler olacak onu söyleyeyim. Daha önceden eğer iş bulduysanız bunun için Türkiye'deki diplomanızın denkliğini almanız gerekiyordu. Artık buna gerek kalmayacak. Siz eğer bir işveren bulursanız bu işveren sayesinde Almanya'ya gelip Almanya'da işe başlayabileceksiniz. Cidden çok iyi bir gelişme. Ee, daha sonra neler oluyor? Onu söyleyeyim. Turist vizesi. Mesela diyelim siz turist vizesiyle Almanya'ya geldiniz ve işiniz hazır. Geri dönmeden siz Almanya'da oturum işlemlerinizi, yani turist vizesini çalışma vizesine çevirebileceksiniz. Daha önceden, yani benim geldiğim yıllarda üç yıl önce Almanya hiçbir zaman, yani en son ne zaman böyle bir kolaylık yaptı? elli altmış yıl önce gibi gibi çok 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 önce, yani bu işçi gücü ya da işçi açığı olduğu zamanlarda Türkiye'den e, çok işçi getirdikleri zaman böyle bir kolaylık olmuştu. Bu da onun gibi. Böyle bir fırsatı kaçırmanızı istemem. E, çünkü Almanya hani böyle yıllar sonra yine böyle bir fırsat veriyor ve iki bin otuza kadar yeterli kadar işçi açığı e, kapatılmazsa Almanya'da çok büyük ekonomi olarak sıkıntılar yaşanacak. Çünkü Almanya'nın nüfusu gitgide yaşlanıyor. Zaten yaşlı nüfusu var. Bunun için de e, yeni çalışanlar istiyorlar artık. Yani emekli olduktan sonra birçok insanların çalıştığı yerlerde her yer boş kalacak. Bunun, yani bunu da bir şekilde doldurmak istiyorlar. Öyle söyleyeyim. Ve vatandaşlık. Vatandaşlıkta daha önceden Almanya'da sekiz yıl kalmanız lazımdı. Bunu beş yıla indirdiler. İstisna olarak üç yılda da vatandaş olabiliyorsunuz. Peki nasıl oluyor bu üç yılda vatandaşlık? Eğer siz Almanya'ya gerçekten çok iyi entegre olduysanız, Almanya'dan hiçbir şekilde Yani devlete sığınıp çok böyle yardım almıyorsanız ve Almanca seviyeniz en az C bir ise üç yılda vatandaşlığa başvurma hakkınız doğuyor. Gerçekten mükemmel. Biliyorsunuz geçenlerde, e, dünya pasaport, yani en güçlü pasaportları güncellendi. Birinci sırada Singapur, ikinci sırada Almanya mevcut. Yani düşünün, dünyanın en değerli ikinci pasaporta sahip olduğunuzda ne gibi avantajlar var? yüz doksan üç ülke ya da yüz doksan iki ülkeye, e, vizesiz gidebilme hakkınız var. Sorgusuz sualsiz her ülkeye giriş yapabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. İsterseniz Türkiye'ye gidin. E, on yıl Türkiye'de geri yaşayın, beş yıl yaşayın. Pasaportunuz cebinde olsun. Geri Almanya'ya döndüğünüzde kimse size demeyecek, ya sen niye geri geldin ya da Türkiye'de niye yaşadın demeyecek. Ve, e, daha önce Almanya çifte vatandaşlık yasasında, yani çifte vatandaşlıkta siz eğer Türk vatandaşlıktan çıkmazsanız size tek vatandaş, yani Alman vatandaşlığı yapmıyordu. Şimdi siz Türk vatandaşlığından çıkmadan da Alman vatandaşı olabileceksiniz. Yani Türkiye'deki hiçbir hakkınızı kaybetmeden Alman vatandaşlığı olarak kalabileceksiniz. Bu arada hava burada mükemmel. Bir haftadır hep yağmur vardı. Şu anda hiç yağmur yok. Cidden çok güzel. Size şöyle çevreyi göstermek istiyorum. Bunun, bu yasa ne zaman yürürlüğe giriyor arkadaşlar? Meclis tasarısına onaylandı. Sadece bir Aralık, e, iki bin yirmi üçte, yani bu senenin aralığın birinde tamamen onaylanacak. Eğer şimdiden gelirseniz, yani işte nasıl desem, e, Ekim ayında ya da, e, Eylül ayında gelirseniz bu yasa geçerli değil. Ya da bu aylarda vatandaşlığa mesela Almanya'dan başvurursanız bu da geçerli değil. Tamamen bir Aralık iki bin yirmi üç beklemeniz gerekiyor. Ee, dediğim gibi Türkiye'den denklik yaptırmak cidden zordu. İnsanlar hani işçi yani olarak buraya gelmek istediğinde işveren bulduğunda bile buradan denklik yaptırıp, yani Türkiye'den denklik yaptırıp onu beklemesi var. Yani ondan sonra tekrardan, e, dosyaların size Türkiye'ye yollanması var. Bunlar cidden bir altı yedi ay süren bir uzun süreç ve bu süreçte de zaten yıpranıyorsunuz. Ne zaman belgem gelecek? Belge geldikten sonra daha vize başvurusuna gidiyorsunuz. Bir de vize başvurusunu iki üç ay bekliyorsunuz. Ya toplam sizin neredeyse altı yedi sekiz ayınız sırf bu belgelerle uğraşmakla gidiyor. Ama şimdi bu yasayla beraber buraya geldiniz diyelim. Denkliğiniz yok. Denkliğiniz olmasa bile direkt işe başlayıp, yani işe başlayacaksınız. O sırada da siz denkliğinizi yolladığınızda hem çalışıp hem de denkliğinizi bekleyeceksiniz. Denkliğiniz geldiğinde de Direkt işverene denkliğinizi ileteceksiniz. Bunun gibi çok çok iyi fırsatlar, fırsatlar var. Zaten Almanya'nın yani bu vatandaşlık yasasını çok çok kolaylaştırması hani herkesin çok herkesin çok büyük avantaj. Düşünsenize dünyanın en güçlü ikinci pasaportu var elinizde ya da olacak ve bu hemen üç yılda ya da beş yılda. Yani cidden müthiş. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Daha yeni gibi birçok yenilik geldiğinde ya da farklı bir değişiklik olduğunda sizlere videolarımda anlatacağım Almanya ile ilgili. Ve siz de benden ne gibi konu hakkında duymak istediğiniz ya da benden öğrenmek istediğiniz Almanya ile ilgili yorum yaparak ulaşabilirsiniz ya da ben yorumlarınızı görüyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.